Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Xenomorph build yapacağız. Şöyle bir build yaptım. Direkt build'i size anlatayım. Yarı yarıya aslında pencereden atlama build'i ve palet kırma build'i. Öyle söyleyeyim size. Şöyle çalışıyor. Birinci perk kandırıkçı. Bu perk sayesinde %15 daha hızlı atlıyoruz pencereden ve 16 saniyede kapatıyoruz pencereyi. İkinci perk de üstün anatomi. Bu da 12 metre mesafede bir kurban pencereden hızlı bir atlama yaparsa bizim bir sonraki atlamamızda pencereden %40 daha hızlı atlamamızı sağlıyor. 25 saniyede bekleme süresi var. Yani kandırıkçı ile beraber toplamda %55 oluyor atlama hızı. Üstüne bir de eklenti olarak sürünme modundayken atlama hızını %30 artıran bir eklenti girdim. Yani toplamda %85 oluyor. Bayağı hızlı yani. Bayağı hızlı bir atlama hızı. Üçüncü perk de ruh öfkesi. Bu da iki tane palet kırdıktan sonra aktif oluyor ve bir paletle stun yersek o palet anında kırılıyor. Son perk de dayanıklı. Bu da ruh öfkesiyle zaten çok iyi gidiyor. Bu da palet stun süresini %50 azaltıyor. Ruh öfkesiyle çok iyi gidiyor yani. Son olarak da anlatmadığım eklenti gevrek azık var. Bu da bence Xenomorph'un en iyi eklentilerinden bir tanesi. Çünkü taretleri yerini gösteriyor. Hani böyle tünelden çıktığınızda bir anda işte taret arkanızdan sizi özelinizden çıkaramıyor. Çünkü nerede olduğunu bilebiliyorsunuz taretin. Ona göre işte direkt çıkar çıkmaz vurabiliyorsunuz tareti, kırabiliyorsunuz yani. Ya bu şekilde. Neyse hadi o zaman maça geçelim. Garden of Pain. Şurada bir patlama olmuştu galiba. Şuradan çıkalım. Oo. Bir kere çok düz oynuyorsun be kanka ya. Mis gibi. Şu tareti kırayım bu arada. Güzel. Burada çizikler var. Ha, şeke gidiyor ya. Yo. Kanka kaç tane taret kurmuşsunuz ya buraya? Güzel dodge. Şu kuyruğu çok görüş alanını kapatıyor ya. Nice. Bir can bitti. Tünel yok mu burada ya? Ha, burada varmış. Varmış da niye burada yok ki tünel? Allah Allah. Kanka bu kadar niye belli ettin ki ya?
Nice, güzel. Bir tane daha palet kırarsa ruh öfkesi aktif oluyor. Şurada bir tane palet vardı, kırmamıştım. Onu bir kırayım ya. Ve ruh öfkesi aktif oldu. Güzel. Aa, burada birisi yok. Hocanın bitmesi iyi olmadı ya. Oo, yaralı yaralı can yapıyoruz ha. Ah be. Kıvrak attı. Nice. Oh, <laughs> sen niye geldin ki buraya? Ha, el feneri varmış yanında, okey. Senin peşinden gitmeyeceğim ya. Ama öyle yapmayacaktık işte ya. Adamı niye bakarak aldım ki? Boş yere ya, yemin ediyorum. Neyse okey, senin peşine gidelim o zaman. Vallahi bir can daha biterse çok kötü bir duruma düşeceğiz. Ama burada tünel almaması çok saçma. Niye yok ya? Niye koymamışlar buraya? Şu an paletlere kafa atabiliriz bu arada. Bayağı hızlı toparlanıyor bu arada ya Xenomorph. Yeni gelen buff'tan sonra. Okey. Bir can daha bitti. Abi çığlıkları niye susturamıyorum ben ya? Windows tuşuna basıyorum ama susmuyor çığlıkları nedense. Ne? Aa, hiç iyi olmadı ya bu. Sana bir tane vurayım şöyle. Gen'e geri döneceğim.
Üf, çok güzel bir hit. Bir kere Deadhook'ta yürüyor şu an. Onu kovalarsak güzel olacak ya. Hızlı bir şekilde öldürürsem mis gibi olur. Okey abi. Burada kanca okey varmış, güzel. O aşağıdaki cam bayağı yüksek bu arada. Üstte cam var, burada var ve de burada var. Okey. La Gabriel'i bulmam lazım benim ya. Şu an bildiğin öldü ya, bir yere kaçamaz artık. Ah, kaçabiliyormuş. Aa Gabriel. Çok uğraştırdın ya. Nice. Direkt asacağım. Ne oluyor? Belki bir kill alırım ya. Çok zor ama. Aa yok ya, alamayacağım. Yo. Okey güzel. Adam korktu. Okey 3 kill ya. Nancy de burada. Oo, kum torbası. Ama yetişemezsin ya kapıya. Çok zor. Aynen. Nancy'ye bakacağım. Ayda boş ver ya. Aynen. Kapıyı açtı. GG's ya. Oo, Macmillan geldi. Şimdi kurbanlar nerede spawn olabilirler? Oo, burada birileri var.
Şöyle ben buz atsam şuraya ama gerek kalmadı ya. Ember vurayım şöyle. Nancy nereye gitti ya? Aa, buradan gitmiş. Oo, çok fazla mesafe açtı ya. Light attı oraya doğru. Okey. O burada birisi var. Son anda gördüm. Burada sesim biraz kötü gelebilir. Biraz hastayım çünkü maalesef. <laughs> O yüzden kusura bakmayın. Double basmayı çok seviyorlar ya bunlar. Atlarsa direkt ölecek bu arada. Okey abi. Yine de öldü. Oynamıyorlar ama ya. Baya baya demeyeceğim. Yani normalin üstü oynuyorlar ya. Kazanabilirler yani ama bakacağız. Ne yapıyorsun sen burada ya? Palette devirmeden. Ulan ben uğraştığın şeye bak ya. Kuyruğu çok fazla yer kaplıyor ya Xenomorph'un. Çok gereksiz yer kaplıyor hem de. Şöyle hızlı bir vault. Ha, orada palet var. Aa, nice. Şunu bir kırayım şöyle. Abi niye bağırıyorlar ya? Windows'a basıyorum birden ama yine de bağırıyorlar. Al işte duvara vurdum.
Okey, güzel. Hızlı bir chase. Can bitmeden yetişirsem güzel olacak ya. Oo, bir can orada bitti. Oo, ikinci can da burada bitti. Okey abi. Ah. Pencere kapalı. Aynen. Bir tünel gerekebilir ya bu arada. Çok fena can aşattılar çünkü. Nancy burada ama yaralı değil ya. Oraya doğru kaçacak. Aynen. Nereye gitti ya? Ha, buradaymış. Güzel. Tutturdum. Oradan atlarsa GG bu arada, direkt öldü. Aynen. Ya oğlum sen gelme işte ya. Sen niye geliyorsun ya? Çok uzun sürecek öldürmem ya onun yüzünden. Ama burada artık öldü ya. Seni şöyle öldürelim. Sonra Nancy'nin peşinden gideceğim. Nancy mi? Aynen, okey, seni de öldürelim ya. Gel buraya. Ah be. Dead Hard. Yokmuş. Valla son can da şimdi biter herhalde ya. Değil mi? Yok, bu can yapılmıyor. Oğlum kaç tane taret var ya, yuh. Bu adam ölüyor ya, bunu kovalayalım.
Okey abi. Nice. Kate burada galiba. Yok burada değilmiş. Hatch offering var galiba. O zaman ne olur ne olmaz diye yakına asayım. Shack'in yanına asayım. Şurada bir kanca var. Yetiştiririm oraya ya. Abi 50 bin tane palet koymuşlar buraya. Palet diyorum pardon, taret. Okey, kapak buradaymış. Burada bir yerde muhtemelen. Aynen. Ve GG's. Adam demiş git normal mod oyna. Burası eğlence modu falan filan. Ya kanka ya şu build'e şikayet ediyorsan ya diyecek bir şey yok zaten. Bak sıfır can şey bu ya. Ya sıfır can perk'ü var. Sıfır abi. Ya bir tane yok abi. Full chase build ya. Ya buna şikayet ediyorsan da ne bileyim kanka yani. Bu senin suçun yani. Oo, Thompson'ın evi. Burada benim offering... Ha yok bitmemiş. Okey bitti zannettim de bitmemiş ya. Sıkıntı yok o zaman. Orada bir totem var. Totem ne abi? Taret var. Bunu bir kırayım ya. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Okey abi. Ace orada jeneratör yapıyordu galiba. Aynen burada yapıyormuş. Ha. Ha, tarete getirdi ya. Birazcık daha saat saydım. Alışık değil mi ya maalesef Xenomorph'a? Evet.
Okey, güzel. Yani Nemesis'ten biraz farklı bir katil. O yüzden biraz garip geliyor yani özelliği bana. Ama sıkıntı yok ya, alışırız zamanla. Ama bu çizikler çok küçük çıkmış ya. Okey, güzel bir tane vurdum. Burada alırım herhalde ya. Aynen. Kanka bunun neyine DS attın ya? Bu arada burada 50-50 oynaması çok saçmaydı. Hani başka bir spota gitmesi gerekiyordu bence ama 50-50 yapmayı seçti, kendisi bilir. Taret var ya. Redrop'lara başladık yine. Ama şu an ruh öfkesi var bende, o yüzden. Ne yapıyorsun ya? Yetişmeyecek ya özellik. Dead Hard. Yokmuş. Şu cene vuralım bir tane. Aha, Rick Grimes kardan adamın içine saklanmış ya. Nice. Bu ceni yapan var mı? Yok. Ya ruh öfkesini bayağı kullanamadım ya. Redrop atıyorlar sürekli. O yüzden maalesef kullanamıyorum. Bu ceni yapan yok. Okey. Shack'te net birisi vardır ya. Herhalde. Aynen. Ace'i kovalayalım ya. Abi Predrop atmayın işte, lanet olsun ya. Üf. Nefret ediyorum abi Predrop attıklarında ya. Al kanka sana Predrop. Aha. Nereye gideceksin şimdi? Neymiş bu abi ya? Predrop'ta Predrop, Predrop'ta Predrop. Bir bıkmadılar ya. Ace. Alo. Ha, buradaymış. Ace uçmuş ya. Burada yakalarım herhalde artık ya.
Aynen. <laughs> Kum torbası attı. Valla bu aralar bayağı bekliyorum ya kum torbası. Bayağı kullananı var yani. Ki işe de yarıyor zaten ya, görüyorsunuz. Şekteki cam bitmemiş. Okey. Oğlum. Özellikten çıktım ya. <laughs> O birisi geri geliyor. Hemen buradan çıkalım. Evet. Şöyle bir ruh öfkesini kullanalım artık ya. Hiç kullanamadık. Böyle de kullanmış olalım. Bu kardan adamlara bu arada kar topu atmak bayağı kampanya veriyor ya. 500-500. Bence bayağı güzel yani. Yani sonunda bu jeneratörü bitirirler. E kanka ben de hızlı atlıyorum pencereden. <laughs> Okey. <laughs> Niye dedim ki onu ya? Boş yere denedim yemin ediyorum. Okey güzel. Gel gel kaçma gel gel. Acaba Michaela nerede? Tünelden aslında nerede olduğuna bakabiliriz ya. Yaralıyken ses veriyorlar çünkü. Ama buralar temiz ya. Burada bir şey yok. Tahmin ediyordum ya alacağını Rick Grimes'ın. Rick gel bakalım. Seni de bir düşürelim. 4 kill. Oo, uçmuş ya adam. Ormanda gitmiş adam. Ve GG's. Oo, canavarı varmış. Okey abi. Kanka artık atlayamazsın. Kum torbası. <laughs> GG's ya GG's. Şöyle moralimizi de atalım. GG's.
Evet dostlar, bu videoda bu şekildeydi. Yani bu videoda şöyle bir yorumumu da eklemek istiyorum. Bazı insanlar sırf eventte farklı bir oyun modunda oldukları için işte katillerin daha böyle merhametli oynamasını falan bekliyorlar. Ama bu beklentiyi ben saçma olarak görüyorum. Çünkü yani katil tarafı nasıl istiyorsa öyle oynar. İsterse tunnel atar, isterse camp atar. Herhangi bir perk'ü kullanabilir. Ama bunların hepsini geçtim. Ya şu build'de de şikayet etmezsin abi. <laughs> Ama yani sırf event olduğu için de katiller oturup yani kurbanların jeneratörü yapmasını beklemeyecek abi. Amaçları sonuçta katillerini öldürmek. Neyse, bunu çok anlatmaya gerek yok yani, siz de biliyorsunuz. Ya bu şekilde de siz de istiyorsanız bu build'i deneyebilirsiniz. Bence gayet güzel. Ya sadece Xenomorph'a değil, başka katiller de güzel gidiyor yani, ne bileyim. Mesela Wesker'a, Nemesis'e falan da güzel gidiyor. Her neyse. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.